Arkadaşlar, şimdi Foça İzmir öncesi yaptığım bir videonun benzerini yapıyorum ama bu sefer çok daha iyi donanımlı. Kodlamalarda genelde Norveççe, Çekçe, Norveç, Çek ve Türk alfabelerini kullanıyorum. Bu dil listesinde Türk alfabesini kullandım. Evet. İlk üçünde sadece biraz açıklama yapmam gerekiyor. Lingua kelimesinin ilk üç harfi Latince, İngilizce ve Grekçe'ye denk geliyor arkadaşlar. Tamam mı? O da ABC oluyor. C gamma yani. Gamma direkt Grekçe'ye denk geliyor. Tamam mı? B Britanya'ya denk geliyor İngilizce. A da Latince. Tamam mı? A. Şimdi Çek'ten itibaren söylüyorum. Çekçe. Türk alfabesine göre gidiyoruz. Ç'den itibaren. Çekçe, Ç, Çekçe, D, Dutch, Hollandaca yani Felemenkçe, E, Espanyol, F, Fransız, C, German. Biraz İngilizceyi kullanıyoruz yani isimlendirmelerde. Hırvatska, burada tabi orijinalini kullanıyoruz. H. Orada arada yumuşak G Bozanski olacak arkadaşlar. Bozanski'nin B'si yumuşak G'ye benziyor ya küçük haline. Tamam mı? Yani Hırvatça ve Boşnakça çok yakın olduğu için öyle söylüyorum. Aslında Bosna'da iki farklı dil kullanılıyor da neyse. İzlandaca I harfi için. O da H ile i'nin yan yana olması mantığı arkadaşlar. Hawaii'nin kısaltması ya H, I Amerika'da. Hawaii, İzlandaca, I İtalyanca, Italiano. Burada J'yi biraz açıklamam lazım. Sloven Ljubljana'dan geliyor. Ljubljana, I ve J gibi ya. İtalyan'da komşu İtalya, İtalya'dan sonra Slovenya geliyor. İşte o mantıkla Köpenhavn Dansk oluyor. Tam Dansk kelimesinin sonu aynı zamanda. Lüksemburgisch, Makedonien, Norsk, Oporto'dan Portekizce, Ö, Rumence. Bu biraz Portekizce ile yan yana olması dışında zor. Polski, Ruski, Svensk, Slovenčina, Slovak yani. Torşan'dan Faroece, T harfi. Yani Türkçe bu listede yok, hatırlatayım. Ukrainian, Utopian Balaros oluyor ve Bulgarski Varna'dan, Yugoslavya'dan Serbian'ye, Z de Südafrika'dan Afrikan denilen bir Hollandaca yazma. İyi günler, bye.